Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Samsung dokuz yüz seksen Pro S S D ve PlayStation beş Slim. dokuz yüz seksen Pro modellerinin yazılımsal sorunları olduğu söyleniyordu ama, e, güncellemelerle bunu çözmüş Samsung ve bu cihaz bana güncellenmiş halde geldi. Yani en son sürümünde geldi. Yazılım sürümünü test etmek için şöyle bir, e, M iki S S D okuyucu aldım ama bu okuyucuyla S S D'yi bilgisayara bağladığınızda Samsung'un güncelleme yazılımı S S D'yi görmüyor arkadaşlar. Güncel olup olmadığını anlayamıyorsunuz ve eğer güncel değilse cihazınızı, yani S S D'nizi güncelleyemiyorsunuz. Şimdi gelin S S D'mizi yakından görelim. S S D'mizi açtığımızda S S D'miz bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İçinde bir de Samsung'un gördüğünüz gibi ufak bir kılavuzu var. Bunu açıyoruz. İçinde açıklamalar ve bir broşür var. Evet, S S D'miz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PlayStation'ımıza bağladığımızda ne kadar verimli olduğunu göreceğiz. Samsung'un iddiasına göre okuma hızlarında yedi bin megabaytlara çıkabiliyor bu cihaz. Dediğim gibi bunu PlayStation'ımıza bağladığımızda hep beraber göreceğiz. PlayStation'ımızı alalım ekrana. Şu şekilde PlayStation'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Ayaklarımızı çıkaralım. PlayStation Slim'de, e, S S D takmak için arkadaşlar PlayStation'ı bu şekilde önümüze alıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki üçgen, yuvarlak, yıldız, kare bu tarafa gelecek. PlayStation bu şekilde önümüzde olacak. Bu taraftan elimizin ayasını buraya bastırarak şuradan hafif kaldırdığımızda bir tık sesi duyacağız. Aynısını yan taraf için de yaptıktan sonra PlayStation'ımızın bu taraf, kapağın bu tarafı açılmış olacak. Görüyorsunuz oynuyor ve bunu hafif yukarıya doğru, yani ileriye doğru kaldırarak kapağı buradan alıyoruz arkadaşlar. Tabi bu kapağı temizlik için de açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi S S D yuvası burada arkadaşlar. S S D takma bölümüne erişmek için önce bu kapağı sökmemiz gerekiyor. O yüzden tornavidamızı alıp bir yıldız tornavidayla kapağımızı söküyoruz arkadaşlar. Hemen PlayStation Slim bir yerde biraz dengesiz durduğu için sizi zorlayabilir.
Evet, vidamızı söktük. Vidamızı kenara alıyoruz. Tornavidanın kenarıyla, ucuyla bunu çekip alabiliriz arkadaşlar. Veya cımbızınız varsa cımbızla alabilirsiniz. Kapağı söktük gördüğünüz gibi. S S D yuvamızı görüyorsunuz arkadaşlar. S S D yuvamız burası. S S D'yi bunun içine takacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir vida var. Hemen şurada. Burada. Bu vidayı sökeceğiz. Bunun altında bir de O-ring var. Yani bir yüzük var. Bu yüzüğü de S S D'yi taktıktan sonra S S D'nin denk geldiği yuvaya koyup vidayı sıkacağız arkadaşlar. Şimdi bu vidayı da açıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi vida ve O-ring yüzük arkadaşlar. Bu ikisi. Bunları da kenara koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar S S D'mizi buradaki S S D yuvasına kısa uç fandan tarafa, uzun uç bizden tarafa gelecek şekilde hafif yukarıya doğru çapraz bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Tık sesini duyduğumuzda arkadaşlar S S D'yi bırakıyoruz ve gördüğünüz gibi alttaki ikinci yuvaya denk geldi. İkinci yuvaya denk geldi arkadaşlar ama biz, e, bir yerde yanlış yaptık. Bu gördüğünüz yüzüğü S S D'nin altına, yuvanın üzerine koymamız gerekiyordu. Bunu kaldırıyoruz. Yine tornavidamız yardımıyla. Şu anda siz göremiyorsunuz. Evet, yüzüğü tam bu deliğe denk gelecek şekilde oturtuyoruz arkadaşlar ve S S D'yi yüzüğün üzerine oturtuyoruz. Tam oturdu gördüğünüz gibi. Şimdi vidayı yerine sabitleyeceğiz ve S S D'miz takılmış olacak. Bu vidayı çok sıkmanıza gerek yok. Sadece oturduğundan emin olun. Aşırı zorlamayın. Oturduğundan emin olun. S S D zaten oynamayacaktır. Ve bununla işimiz bitti arkadaşlar. S S D'mizi şu anda taktık. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kapağımızı yerine takacağız. Kapağımızı da normal bir şekilde şöyle çapraz oturttuktan sonra kapattık ve vidasını yerine takıyoruz. Tamamen işimiz S S D ile bitmiş oluyor arkadaşlar. S S D'mizi şu anda PlayStation'ımıza taktık. Evet. Şimdi kapağımızı takmamız gerekiyor. Kapağımızı takmak için de şuradaki yuvalara şu çentikleri üstten aşağıya doğru oturtuyoruz.
Bunlar oturduktan sonra bu tarafta açtığımız çentikleri bastırıp tekrar yerine oturtuyoruz ve işlemimiz bitti. M iki S S D'mizi taktık. Şimdi kuruluma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, S S D'mizi PlayStation beş Slim'imize taktıktan sonra PlayStation beş Slim'imizi başlattık ve M iki S S D'mizi direkt olarak tanıdı. Şimdi iki seçenek sunuyor bize. Biçimlendirme ve PlayStation beş sistemini kapat ve M iki S S D'yi biçimlendir. Biz M iki S S D'yi biçimlendir seçeneğini seçiyoruz. Ve S S D'yi PlayStation beş sürümüne uygun hale getiriyor. Getirdi ve bize bir okuma hızı verdi. altı bin yedi yüz yirmi iki megabayt saniye. Zaten S S D'mizin bize sunmayı öngördüğü hız da yedi bin megabayttı. Buna yakın bir değer verdi. Tamam dedik. M iki S S D'niz biçimlendirildi. Oyunların kurulacağı konumu değiştirmek için ayarlar, depolama, kurulum konumu bölümüne gidin dedi. M iki S S D'nizi güvenli bir şekilde kaldırmak için öncelikle P S beş sisteminizi kapatın diyor. Biz buna tamam diyoruz. Ve sistemimiz açıldı. Kullanıcımızı seçiyoruz. Evet. Şimdi ayarlardan depolamaya gidelim. Gördüğünüz gibi depolama alanı. Benim oyunlarımın hepsi burada yüklüydü. M iki S S D depolama alanına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bir terabayt depolama alanımız şu anda sağlanmış oldu. S S D'mizi de Samsung S S D dokuz yüz seksen Pro soğutuculu olacak şekilde gördü. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videoya yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.